Ne izliyorsun lan?
Hiçbir şey değil ya.
Oğlum açsana biz de izleyelim.
Oğlum sana ne ya? Bırak, yok bir şey tamam. Ne gösterecektin?
Göstermiyor.
Oğlum seni ilgilendiren bir şey değil.
Senin bana işin düşer.
Oturun çocuklar.
İnanabiliyor musun? Ziya Melis'i kurtarmaya gitmiş.
Ay bu kadar da olmaz ama. Yani bu Melis de var ya iyice sapıttı. Hayır yani Ziya Hoca da neden sürekli hayatını tehlikeye atıyor ki Melis'i kurtarmak için? Hani niye yani?
Aynen öyle. Nerede bela orada Ziya.
Yalnız var ya, bu kız da gerçekten seviyormuş ha. Vallahi.
Ne sevgisi senin? Sen ne saçmalıyorsun ya? Kimden yanasın sen?
Yok ben şeyden dolayı söylüyorum. <clears throat> Yani bu Melis'ten gerçekten korkulur. Vallahi gözü göz değil.
Bak hala Melis diyor ya. Selin'cim lütfen şu konuyu kapatır mısın? Sinir oluyorum.
<clears throat> Zehracığım, sen bu Melis'i kıskanıyor olabilir misin?
Allah Allah ya. Ne kıskanacağım? Neresini kıskanacağım? Ne alakası var senin ya? Ziya beni seviyor.
Ha, şöyle, ben de işte bunu söylüyorum yani. Ziya Hoca seni seviyorsa Melis'i kıskanmanın hiçbir anlamı yok. Da bu Melis Ziya Hoca'yı elinden alacak falan diye mi korkuyorsun?
Saçmalama ya. Nasıl elimden alacak? <laughs> Alamaz bir kere benim elimden Ziya'yı. İki kurtardı diye. Acıyor işte.
E tamam işte, Ziya Hoca da tekrardan acıyıp kurtardı.
Tekrardan derken? Melis'i Ziya kurtarmadı ki. Maskeli bir adam kurtarmış.
Maskeli bir adam mı kurtardı?
Hı.
Evet çocuklar, bugün dersimizi internet üzerinden yapacağım. Videoyu açacağım. Siz de sessiz sessiz videonuzu izlersiniz, tamam mı? Hadi bakalım.
Sevgili gençler, cenaze namazı farzı kifaye bir ibadettir. Her Müslüman...
Hicabi değil mi bu?
Ne alaka ya?
Hicabi bu.
Oğlum adam hacker olmuş lan.
Parazit falan mı var acaba?
Rahatsız herif ya.
Ay.
Hocam. Hocam.
Benim o silahı almam lazım. Ama nasıl? Herifler kale gibi koruyorlar. Yerin dibine gömmüşlerdir silahı.
Allah seni ya.
Ya hocam.
Ya çocuklar ne oluyor ya? Adam cenaze namazını anlatıyor. Ne diye gülüyorsunuz?
Hocam, yanlış bilgisayara mı bağladım? Hocam nerede ki?
Hicabi, evladım.
Hocam, hocam bir sorun vardı da.
Lan oğlum senin ne işin var internet ortamında şimdi? Ne oluyor ya?
Hocam mahalleden arkadaş yardım etti sağ olsun. Bilgisayarınıza girip sizinle iletişime geçtik hocam.
Hicabi de bizi görebiliyor mu?
Allah Allah evladım benimle bir iletişime geçme ya. Bir benimle iletişime geçme bir dur Allah aşkına ya.
Soruyorum hocam. Hocam şimdi bir insanın aşık olmadığı bir kişiyle evlilik yapması caiz midir hocam?
Ne?
Mantık evliliği diyorum hocam. Mantık evliliği yapmak caiz midir?
Güzel soru.
Evlilik türevlerinden gidiyor bak.
Ya Hicabi sen bizde mantık mı bıraktın ki böyle soru soruyorsun şimdi? Bende mantık mı kaldı?
Caiz midir hocam?
Değildir Hicabi. Mantık evliliği diye bir şey yoktur çünkü. Aşkın olduğu yerde mantık olmaz.
İyi cevap.
Aşkla mantık yan yana gelmez. Öyle bir şey olmaz yahu.
Yani mantık evliliği yapmak caiz değil midir hocam?
Allah'ım Hicabi. Yani caiz olabilir ama doğru olmaz yani. Anlatabiliyor muyum? Yani iki insan birbirini sevmeden evlilik olmaz evladım. Mantık evliliği diye bir şey yoktur yani.
Hocam Allah razı olsun, sağ olun. Rahatsız ettik hocam. Hayırlı günler.
Cenaze namazı tüm Müslümanların